Kendi istedikleri için başlamadıkları için hepsi ayrı ayrı yerden başladılar. Fahrettin'im ne haber? İyi misin kardeşim? Harika. Bugün sana çok güzel bir şey getirdim. Fahrettin, üniversitelerin yerini bulamıyorsun diye çizelgemiz var. Kimler? Sen buna bir çalış şimdi. Kim nerede oturuyor diye. Önce ekran başındaki konuklarımıza, sonrasında konuklara Beyaz Show'a hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Herkesin keyfi yerinde mi? Çok uzak yerlerden gelenler var. Hemen bakalım nerelerden <laughs> gelmişler. Yere bırakıyor ya. Yardımcı olacağım. Kastamonu Üniversitesi. Hemen yanı, hemen yanı. İstanbul Gelişim Üniversitesi. 19 Mayıs. Ya. Çekilmiş sayın kendinizi. Onu biz şeyde ekleriz. Sinop Üniversitesi. Çanakkale 18 Mart 19. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi. 19 Mayıs Üniversitesi.
Kocaeli Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, Konya Selçuk Üniversitesi, Hayko Cepkin Fan Club da burada. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Harika bir program, çok güzel konuklarımız var ama daha önce hayallerimizden bir tanesini sahneye alacağım. Harika bir adam bugün bize hayalini yazmış. Çok sevindik kendisine. Kendisine daha önce reklamda da oynadım. Hatırladım çünkü. Gel bakalım bir efendim Can Türk değil mi? Can Türk isim. Evet gel. Sen mi kırdın bunu? Ha? Nasıl? Ne çıktı? Yoluna çıktı. Bir de utanmadan yüzsüzce bir de kırmış burada bırakmış. İsteyen var mı? <laughs> Tamam, bunun yenisi. Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Evet belli. İsim neydi? Can Türk, soyad neydi?
Çolak.
Çolak. Ne iş yapıyorsun? Meslek nedir yani? Bir şeyler yapıyor olman lazım senin.
Rap söylüyorum.
Rap söylüyorsun. Vay arkadaş. Ne kadar zamandan beri söylüyorsun? Ne kadar yani kaç yaşından beri söylüyorsun?
Ben küçüklüğümden beri rap'i seviyorum.
Yıllar yıllardır diyorsun, rap'e gönül verenlerdenim diyorsun yani. Bayağı da kaç sene oldu rap söylemeye başlayalı? 1,5-2 seneyi bulmuştur nereden bak. Baksan doğru. Kimin rapini seviyorsun? Kimden söylüyorsun?
Ceza.
Cezadan söylüyorsun. Peki. Beyaz Show'u izliyor musun?
Denk geldiğinde izliyorum.
Çok normal. 15 günde bir yayınlandığımız için artık kimseye denk gelemiyoruz <laughs> zaten. Çok normal. Denk geldiğinde izliyorsun. Peki çok teşekkür ediyorum öncelikle. Hayalini de bize yazmışsın. Harika bir hayal. O zaman senden çok ufak bir rap parçası alalım madem öyle Cezadan.
Tamam.
Sanki bu sen talep etmemişsin de ben senden istiyormuşum. Ben Cezadan alalım dediğimde böyle bakıyor bir de. Nasıl yani? Kimden? Ne demek yani? Tamam, harika. O zaman dinleyelim. Hangi parça?
Yerli plaka.
Yerli plaka. Peki. Harika. Annesi misiniz? Maşallah harika vallahi. Hep her şeye hazır gibi duruyor. Vallahi bütün duruş böyle her şeye hazır. Babası mısınız? Sen niye gülüyorsun o zaman babası? Babasıymış gibi güldü. <laughs> Peki hadi bakalım, söyle bakalım, dinliyoruz.
Üstüme iyilik, sağlıka dostlar, ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bokslarınızı bakımına foslar, dostlarınızı köpek oslar. Elinize geçtin, neresine postar. Dostlarınızı olarak babaya kostar. Az konuşana kurdaya takacaklar. Kara tahtada ceza alacaklar. Yükselen ben değilim bak asa sor. Şayet benim uşak gözün senin gözün kör. Peşinde onlarcalık saate postlar. Elinde sonunu yalnız bırak onu dostlar. Bir bakımdan ki şöyle beni çekirdim böyle. Bu ortam işte böyle. Nasıl işte söyle. İpi kopmuş alemin, çivi sıkmış dillerin. İnat inat gideyim, ters mi federim. Yol uzunum pek yani çok uzun lan ben tükendim. Kimse anladım yalnızım avale gezdim bak ne hale geldim. Kim asılısını ördü gördüm ben nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etimi saptı kaçtılar. Her gün engellettiler. Verdi verdi koyar herkes sardan gelir. Kimse bir açık ceza nefretten de eskidir. Plaka yerli bak sırtı terli çok babaşı dertli bak. Eski hali yok ne olacak. Wow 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 wow.
Ya harika bir performans. Vallahi gerçekten harika. Yani içinde sadece bu varmış gibi duruyordu. O çıktı. O çıktı dışarıya. Çok da güzel bir katılım oldu. Büyük bir alkışı bir kere daha hak ediyor Can Türk. Başka bir hayalim var mı?
Başka bir hayalim burada zaten rap söylemek.
Aa, ne yaptın mı diyorsun, her şey tamam diyorsun yani bir daha. Böyle hani benim koltuğa oturayım, şuraya oturayım falan filan gibi bir hayalim var mıydı?
Evet. Evet, sizin koltuğunuza oturmak istiyorum.
Oturmak istiyorsun. Ben biliyorum. Gel. Ha, koltuğu da oraya getireyim de istiyorsun. Ah. Gel bakalım bir de böyle hatıra fotoğrafı gel, böyle bir de hatıra fotoğrafı çektirelim seninle beraber. Muzaffer abi çekiyor musun? Gönlümün halime, halime nanime, itten nanine, itten manime, itten nanine. Harika. Can Türk. Alkışlar Can Türk için. Teşekkür ederiz. Evet. Gitmek için başka bir şey mi istiyorsun? Bizim bilmediğimiz bir şey mi istiyorsun gitmek için? Gitmeyeceğim mi? Gitmek istemiyor musun? <laughs> Düet yapacaksın değil mi? Bir düetle bunu. Bu parçayı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bir cezanın o parçası bir patladı zaten yani iki tane parça var yani onun için söyle. Bu parçayı ezberle, sonra senden bunu da alacağım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Alkışlarla seni o zaman biz yerine alalım mı?
Tamam.
Tamam. Harika bir ekip geliyor. Yepyeni bir film. Tatlım Tatlım bir BKM filmi. Yılmaz Erdoğan yazdı, yönetti. Çağlar Çorumlu, Fatih Atman, Şebnem Bozoklu, Aylin Kontante'ye geliyor alkışlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.